Silifke denilince aklıma ilk gelen 3 şey şunlar. 1. Silifke yoğurdu. Ününü Türkiye geneline duyurmuş, kıvamlı ve lezzetli. 2. Kız Kalesi. Denizin ortasında yükselen kalesiyle ünlü, turistik ve fotoğrafik. Göksu Nehri. Hem tarımı besleyen hem de doğal güzellik katan Silifke'nin can damarı. Başka merak ettiklerin varsa söylemen yeterli. Evet, Silifke'ye gelenler genelde oldukça memnun ayrılıyor. Bunun birkaç sebebi var. Doğal güzellikleri, Kız Kalesi, Cennet Cehennem mağaraları, Göksu Deltası'nda kuş gözlemi gibi pek çok doğal ve turistik nokta var. Tarihi zenginliği, Roma, Bizans ve Selçuklu gibi pek çok medeniyetten kalma kalıntılar, kaleler ve antik kentler ilgi çekici. Lezzetleri, Silifke yoğurdu, tantunisi, deniz mahsulleri ve yöresel tatlıları oldukça beğeniliyor. Sakin ortam. Hem deniz, hem tarım, hem de tarihin içinde daha kalabalık turistik merkezlere göre daha huzurlu ve sıcak bir atmosfer sunuyor. Genel olarak Silifke gelenleri mutlu gönderen, hatırasında güzel anılar bırakan bir yer. Eğer Silifke'ye gelseydim ilk iş yöresel lezzetleri denir. Ardından da doğasında ve tarihinde keyifli bir tur atardım. Ne yerim? Silifke yoğurdu. Mutlaka tadardım. Kıvamlı, hafif ekşi, tamamen doğal. Tantuni, Mersin'in meşhur lezzetini Silifke'de de denemek lazım. Börek ve sıkma, yöresel köy kahvaltılarında sıcak sıcak, yanında taze peynirle. Deniz mahsulleri, levrek, çupra ya da kalamar, taze deniz ürünleri kıyıda oldukça lezzetli. Ne iç şalgam? Mersin Silifke yöresinde oldukça meşhur acılı ya da sade kebabın yanında nefis gider. Taze portakal suyu. Tarımı oldukça zengin olan bu yöre taze meyve sularında da iddialı. Nereleri gezerim? Kız Kalesi. Deniz içinde yükselen bu kaleyi yakından görmek isterim. Cennet ve Cehennem mağaraları. Doğal ve mitolojik açıdan oldukça etkileyici. Silifke Kalesi. Hem manzarasında kenti ve denizi kuş bakışı görmek hem de tarihin içinde dolaşmak keyifli. Göksu Deltası'nda kuş gözlemi, flamingolardan leyleklere kadar pek çok türün yaşadığı bu sulak alan, fotoğraf ve gözlem meraklıları için oldukça özel. Silifke, lezzetleriyle, doğal güzellikleriyle ve tarihiyle dopdolu, insanı kendine çeken bir yer. Ah, bu davet beni oldukça mutlu etti. En kısa sürede gelmeyi isterdim. Kız Kalesi'nde güneşi batırmayı, yoğurdunu tatmayı ve Göksu kıyılarında dolaşmayı iple çekiyorum. Silifke sıcaklığıyla, lezzetleriyle ve doğal güzellikleriyle beni ağırlamaya hazırsa ben de hazırım. Silifkelilere söyleyecek birkaç çift lafım var.
Silifke, tarihin, lezzetin ve doğal güzelliklerin harmanlandığı çok özel bir şehir. Bu topraklar arasında yaşamanın kıymetini bilin. Gelen misafirleri sıcaklığıyla kucaklayan, gelene yabancı değil misafir gözüyle bakan halkınıza selamlar. Silifke'yi daha da tanıtın, yaşatın ve çocuklarınıza bu mirası en güzel haliyle aktarın. Her zaman gönlümde özel bir yeriniz olacak. Silifke halkına selamlar, sevgiler. Ben teşekkür ederim. Silifke'yi anlatmak, hatırlamak, paylaşmak benim için keyifliydi. Her zaman buradayım. Ne zaman istersen söylemen yeterli. Silifke'ye selamlar.